Arkadaşlar, Turuncu kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle sucuklu yumurta yapacağız. Yağımızı döktük, salça koyduk. Sonradan aklımıza geldi çekmek. Burada dilimlediğimiz şeyler işte sucuklar ve kaşar peynirleri. Şöyle tek elimle tutabilsem. Tutar mısın anneciğim?
Ben doğrayayım, sen çek.
Evet arkadaşlar, kaşarın tadına bakayım. Yani bunu tostun arasına koysanız muhteşem olur. İnce doğruyorum. Tadı muhteşem. Mis. Evet arkadaşlar, ben doğrarken annem çeksin.
Sucuklarımızı atalım mı artık? Getir sucuklarımızı atalım.
Sucuklarımızı attık. Ben kaşarı hemen doğrayayım.
Yarın cuma olduğu için sela okunuyor. Cuma akşamı ya bugün.
Evet arkadaşlar, çıkıyoruz. Ah. Yumurtalarımızı ne zaman kıracağız?
Sucuklarımız kızarsın.
Yeter mi? Bunları dökelim mi?
Onları en son üzerine atacağız.
Aa, burada bir sucuğumuz kalmış. Hemen atalım. Evet arkadaşlar. Şu an bile nefes kokusunu alıyor musunuz arkadaşlar? Tabii. Siz de yapabilirsiniz. Kokusu muhteşem. Yesim geldi. Evet arkadaşlar, şimdi yumurtalarını kırma işlemimize geldi. Oha, o neydi ya? İnşallah kabuk düşmez. Patladı. Patlatmamayı düşünüyordum.
Arkadaşlar ben yumurtayı acayip kötü kırıyorum. Yumurta kötü görünmeye başladı.
Onu da şu tarafa kır gel.
Evet. İnşallah kabuk düşmez. Hemen. Hemen. Şunu patlatmayacağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar patlat gitsin. Patlat.
Bekle, bekle, bekle. Önce beyazı biraz pişsin. Hemen karıştırmıyoruz. Bekliyoruz biraz.
Tamam. Yeter mi?
Biraz beyazlarının pişmesi lazım. Şu şekilde.
Kaşarları da sünecek değil mi?
Evet, üzerine de atacağız kaşarlarını. Kaşarları eriyince sünecek.
Muhteşem olacak tadı arkadaşlar. Yumurta kırdım, elimi bir yıkayayım.
<clears throat> Evet, kaşarlarını atabiliriz şimdi.
Tamam.
Banucuğum, onu bırak.
Bir dakika arkadaşlar, açacağım şimdi.
Ben atıyorum. Banu biraz gecikti.
Tamam. Ben de atayım. Şurada. Kaşarı çok sevdiğimden arkadaşlar.
Evet, biraz da tuz atalım.
Muhteşem olacak tadı arkadaşlar. Bitti arkadaşlar.
Tuzumuzu da ilave ettik.
Şimdi karıştıralım.
Şimdi karıştırmayacağız. Böyle kalacak.
Omlet gibi olur ama. Şu sarı, hani beyazları, şunu sarılarını pişirelim.
Altını kapatıyoruz şimdi.
Omlet olacak. Evet, pişti. Şimdi kaldıralım burada. Şeylik etmesin.
Evet, gördüğünüz gibi kaşarlarımız da eridi.
Evet.
Evet, şimdi tadına bakacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakacağız. Kaşarları çok güzel görünüyor. Hemen bakmak istiyorum. Yanımda zeytin ve zeytin turşu ve yani biber turşusu ve peynirim de yanımda. Dikkatlice şuradan tutayım. Gelsin arkadaşlar, gelmiyor çünkü çok sıcak. Tavaya elleyemiyorum. Ama <laughs> ne biçim oldu arkadaşlar. Hı hı. Hı hı. Tadı muhteşem. Kıvamında tam. Biraz tuz ekleyelim piştikten sonra. Tamam. Ve şimdi yenilmeye hazır. Tadı muhteşemdi arkadaşlar. Siz de eğer yaptıysanız tadını bilirsiniz. Çok güzel. Abone olmayı, link tıklamayı, yorumları açmayı unutmayın.